Allah Allah! On bin atlı tıkıdık tıkıdık atılmış küffarın üstüne, yeniçeri çekmiş babayı, vurun bre!
Yürü baba. Dık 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 dık. Allah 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 Allah. Savunun.
Ee, yavaş oğlum, çaylar dökülecek, masa sarsılıyor. Ne bu Davut?
Kosova Meydan Savaşı Ulviye.
Sırası mı şimdi Davut?
Ne var bunda Ulviye? Çocuk da öğrensin. Canlı tarihimiz. Dinliyor musun Ayşe?
Dinliyorum enişte.
Anlat baba. Dık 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 dık. Allah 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 Allah.
Vurdu mu sırpa, Allah Allah! Kellesi bir yana, gövdesi bir yana.
Yapma Davut, içim bir tuhaf oluyor sabah sabah. Kelleler, böbrekler, kanlı kanlı.
Şanlı zaferimiz bu Ulviye, şerefimiz.
Helal.
Binlerce küffarın leşini sermişiz meydanın ortasına pestil gibi.
Helal olsun bize baba. Bir vuruşta dörde bölmüşüz hepsini.
Aa, söyleme böyle şeyler Halis.
Kurban olduğum baba yiğit Murat Hüdavendigar akşam çıkmış şöyle ovaya, cesetlerin arasında geziniyor. Bağırsaklar, ciğerler meydanda.
Davut, vallahi midem kalktı. Devam etme şuna lütfen.
Evimizde konuşuyoruz Ulviye, rahat ol.
Rahat ol anne. Konuşuyoruz. Ben gerisini biliyorum baba. Anlatayım mı?
Aferin aslanım, anlat bakayım.
Mehtap varmış baba.
Hı.
Yaralı hain Sırplı inleyerek yatıyormuş böyle möğ gibi. Sen şimdi Murat Hüdavendigar mısın?
Hı hı. Çek bıçağını.
Çektim baba.
Dinliyor musun Ulviye?
Dinliyorum Davut.
Bak adamdaki vicdana bak. Düşmanın üstüne eğilip hatırını soracak. Duyuyor musun Ayşe?
Duyuyorum da enişte, çok üzülüyorum.
Ah ah, Türk'ün evladı üzülmez mi buna? Meğer o hain Sırplı ne yapmış oğlum?
Pusuya yatmış baba hain. Açmış gözlerini böyle möğ gibi bakıyormuş. Güzel yapıyor muyum baba?
Güzel aslanım, fırla.
Allah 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 Allah.
Al. Tövbe de Dubkov. Allah Allah der mi elin hain Sırplısı?
Demez. Mangot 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 mangot. Ah, ah.
Aa, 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 aa.
Aa, bu ne canım artık, yeter. Bak ağlattınız kadını. Bırakın şu bıçakları bıçakları.
Ağlama kızım. Ayşe ne oldu?
Padişahımız öyle vurulunca dayanamadım enişte.
Ağlama Ayşe yenge. Bıraktım bıçağı bak.